Ondan sonra da 10. ayette doğrusu biz sizi yeryüzünde yerleştirdik. Orada size geçimlikler verdik. Ne kadar da az şükrediyorsunuz deniyor. Daha önceki ayetlerde Allah Teala kıyametin dehşeti, kıyamet günü olacak olaylar ve onun sonrası, insanın yapmış olduğu amellerin sonuçları vesaire konuları Allah Teala ayetlerinde anlattıktan sonra bu insana ahireti düşünmeyi ve işte dünyada kendisine çeki düzen vermeyi gerektirir. Ama bir de olayın başka bir tarafı da var. Ahiretle beraber bu dünyada Allah'ın bize verdiği şeyler içinde tabii ki şükretmemiz lazım. O da demek ki insanın doğru yolda olması, iyi işler yapması için başka bir teşvik yoludur. Burada biz sizi yeryüzünde yerleştirdik deniyor. Bundan sonra gelecek konu ve kıssaya bir anlamda giriş gibidir. Çünkü bunun hemen ardından Allah Teala'nın insanı yaratması konusu gelecek. Bir de ne kadar az şükrediyorsunuz deniyor. Bunun hemen peşinden gelecek olan iblis kıssasında iblis diyor ki sırat-ı müstakimin üzerine oturacağım, onları saptıracağım ve onları çok az şükreden bulacaksın diyor. Sanki o konuya bir kapı açmış oluyor bu. Biz sizi yeryüzünde yerleştirdik, orada size geçimlikler verdik deniyor. Bu geçimlikleri de İmam Razi diyor ki iki açıdan anlayabiliriz. Bunların birincisi Allah-u Teala mesela güneşi yaratmış. Güneşten ısı geliyor ve insan yani sağ kalıyor. Güneş olmazsa insan yaşayamaz zaten. Veya nebatat açısından olsun veya işte yaz, kış değişik meyveler olsun veya işte su mesela, suyu insan kendisi hiçbir şekilde üretemez, susuz da yaşayamaz ama Allah Teala bir şekilde insana ulaştırıyor o suyu vesaire. Yani bu türden nimetleri düşünebiliriz. Ama geçimlik derken bir de insanın aklına gelen kendisinin çalışıp da mesela kazandığı para olabilir veya kendisinin yetiştirdiği ürünler olabilir. Bu türden geçimlikler vardır. Ve ayette orada size geçimlikler verdik denmesinin önemi şudur. Sen gidip mesela bir ay çalışıp ayın sonunda mesaini alıp maaşını alıp gidip onunla işte yiyecek alıp geçiniyorsun ama bunu sana ulaştıran Allah-u Teala'dır. Kendim çalıştım, kendim işte bunu kendim buldum, kendim hak ettim gibisinden insanın herhalde müminin düşünmemesi lazım. Onu o mümine ulaştıran Allah-u Teala'dır. Bu ayetin böyle bir önemi ve güzelliği de vardır. Ama buna rağmen Allah Teala diyor ki ne kadar da az şükrediyorsunuz. Evet, yani Kur'an-ı Kerim'de, yani başka bir ayette de Allah'ın nimetlerini say say bitmez deniyor ve bu nimetlerin hepsini Allah Teala insana vermiş. Belki birisi sabah akşam şükrediyor olsa bile o nimetlere bedel şükrü zaten yapamaz. Yani onunla kıyasla her bir insanın yaptığı şükür azdır. Ama yani bazıları da özellikle az şükrediyorlar. Ki küfrün de En'am suresinde bu konu da geçti. Küfür nimete şükür etmemeyle bağlıdır diyorlar. Yani küfür etme, yani inkar etme, Allah'ın verdiği nimete gerektiği şekilde şükür etmeme demektir diye küfürün açıklaması da vardır.